Selam arkadaşlar, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu kez Üzümlü'deyiz. Üzümlü dayanışma yemeği var ve biz de şimdi oraya doğru gidiyoruz. Karşımızda Mehteran takımı. Hemen Mehteran takımına çevirir misin Mehmet Bey? Koş koş. Çarşamba pazarının kurulduğu meydanda bayanlara yemek veriliyor. Şöyle göstereyim. Çok kalabalık. Herkes masalarına oturmuş, e, yemeklerini bekliyorlar. Neredeyse hiç boş masa yok. Evet, şimdi ekmekler geldi, dağıtılıyor. Birazdan yemekler de dağıtılacak. E, burayı böyle bırakıyoruz. Şimdi erkekler tarafına bir bakalım.
Köy içi meydanında da erkeklere yemek veriliyor. Şimdi ben bir masa buldum. Hemen yerime oturdum. Meydanı size bir göstereyim. Bayağı kalabalık. İnsanlar akın etmiş. Artık yemeğin dağıtılmasını bekliyoruz. Hava da kapalı. Bakalım ne sürprizler karşılayacak bizi. Ee, umarım yağmur yağmaz. Üzümlü Dayanışma Yemeği, Üzümlü'de hayırseverler ve dernek tarafından düzenlenen bir organizasyon. Burada maksat yemek değil tabii ki de. Üzümlümüzü tanıtmak ve hemşehrilerimizin birbirleriyle kaynaşmasını sağlamak. Gerçekten çok önemli ve anlamlı bir etkinlik bu bakımdan. Bir Üzümlülü olarak gurur duyduk, mutlu olduk. İnşallah bu tür etkinliklerin sayısı artar.
Hani alkış? Bir sanatçıyı bir alkışlayalım, duyalım biz alkışları. Haydi bakalım.
T R T sanatçısı Ömer Faruk Güney konserini dinliyoruz.
On sekiz bin aleme server olan Muhammed, otuz üç bin ashaba rehber olan Muhammed.
Gerçekten yoğun bir kalabalık var. Çok güzel bir ortam, çok güzel bir atmosfer.
Emeği geçen herkese, başta muhtarımız olmak üzere dernek başkanlarına, kimlerin eli değdiyse hepsine teşekkürler. Gerçekten çok manalı, çok anlamlı bir etkinlik. Ee, İnşallah bu tür etkinliklerin sayısı artar, devamı gelir.
Diyemeyenler kalmayacak, gözlerinden anlar saçak. Bu bir demdir gelir. Evet, efendim programdan önce bizleri buraya davet eden arkadaşlarımızdan bir tanesi Ahmet Sefa.
Oo,
Beyşehir Gölü Havzası'nın çevresinde şu an en rakımı yüksek bir yerden sanatkarın elinin emeği, alnının teriyle, dün eğelerle, dün mengenelerle başlayan harekat oğlumuzda, üzümlümüzde hayat bulmuştur.
yemek.
Bugün Türk devletimizin, Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin savunma sanayine büyük katkılar olan iki tane güzide, Üzümlü ve Hulumuzun bizim gururumuz olduğunu ifade etmekten onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Allah onlardan razı olsun. Arkamızda yazı, çeliği fikirlerle sanata dönüştürüp tüm dünyaya buluşturan üzümlümüzü kutluyorum. Biz bu şehre, bu beldeye, bu toprağa ne kadar hizmet edersek azdır diyorum. Bu insanların yolunu açmak boynumuzun borcu diyorum. Bu duygular içinde hepinizi tekrar hürmetle selamlıyorum.
Siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri, şehir dışından bugün bu birlik ve beraberlik dayanışma yemeğimize iştirak eden değerli misafirler, değerli üzümlüler, değerli hemşerilerim, ben de hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.
Öncelikle ifade etmek isterim ki çok güzel bir birliktelik ortaya koydular. Güzel bir fikir ortaya koydular ve bizi her sene bu şekilde bir araya getiriyorlar. Ve bu şekilde sizlerle bir araya gelmekten duyduğum memnuniyeti tekrar ifade etmek istiyorum. Ve bu yemeğimizin bundan sonra da inşallah Üzümlü'nün burada insanlarımızın yaşayıp ürettiği müddetçe Üzümlümüzün birliğine, beraberliğine, dayanışmasına vesile olmasını temenni ediyorum.
Güzel bir etkinlik oldu. Emeği geçen herkese teşekkürler. Biz burada bulunmaktan gerçekten büyük keyif aldık.
İnşallah ömür boyu bu birliğimiz, dayanışma yemeğimizde devam eder.
Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır.
Bu güzel birlikteliği, bu güzel imkanı ortaya koyan gençlerimize, bir araya gelen hemşerilerimize, organizasyonu yapanlara çok çok teşekkür ediyorum.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.